Kalkacak olan kişi take off diyor. Yani ben kalkıyorum diyor. Başkaları da aynı anda takışmamak için. Bak o sağa gitti. Olmadı, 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 olmadı. Kurtardı. Bak hala sol fren çekiyor, görüyorsun.
Ha.
Bak sağı çekmiyor, solu çekiyor. Kurtardı yani.
Nasıl kurtardı?
Dağa vurmaktan, şu şeye vurmaktan, köşeye vurmaktan kurtardı.
Onda ama oraya geliyor. Öyle getiriyor. Evet, o bilir işini. Sola çekme için.
Onun biraz problem var. Onun paraşütte bir problem var. Hep sağa sağa gidiyor.
He.
Evet, onun sağ tarafta bir problem var.
He.
O sağ tarafta fren çekmemesine rağmen paraşüt sağa gidiyor. Bak. O takılı kaldı. İp birbirine dolaşık kaldı tahminim.
Ha, onun problemi olacak.
İnerken biraz sorun yaşayacak.
O artık enir.
Yok, bayağı bir zaman var daha. Ölüdeniz'den şimdi gidince bakacaksın ne kadar yüksekteler. Çok yüksekteler.
Şunda da problem var. Görüyor musun?
Hı?
Şunda da problem var.
O biraz öğreniyor galiba işi. Çok iyi yapamıyor. Bak sağdaki çok iyi biliyor işi. Bak o çok profesyonel gidiyor, görüyor musun? Bu da aynı. Yani bunlar işi bilenler.
Problem.